Bir başkası şey söylemişti. Yani ben Müslüman olmadan önce çok içki içen birisiydim. Yani belli düzenim vardı. O şeyi bırakmam çok zor oldu. Tasavvufi yorumların ve tasavvufi e, grupların din değiştirmede çok büyük etkisinin olduğunu biz görüyoruz. Bunun en temel nedeni de tasavvufi söylemin daha hümanist ve özellikle batılı e, insanları daha çok cezbedici bir tarafının olması. Bilmem kimin cenazesine katıldım. O cenazeden sonra orada düşündüm. Bir arayışa, bir sorgulama sürecine girdim. Ondan sonra İslam'a ve dine yöneldim. Bir dinden başka bir dine geçiş, yani dinler arası geçiş olarak tanımlanıyor. Yani Hristiyanken Müslüman olma ya da Yahudiyken Müslüman olma veya tam tersi. Sen beni böyle olmamı istiyorsan al senden intikamımı alıyorum. Seninle kavgam buysa ben burada yokum.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, bugün din değiştirmenin psikolojisi hakkında konuşacağız. Konuğumuz Profesör Doktor Ali Ayten. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hocam, din değiştirme hakkında konuşmak istiyoruz bugün sizinle. Sizin de din psikolojisi alanında çalışmalarınız var bu konuda, din değiştirmekle ilgili. Ee, bir insan neden inancını terk eder, dinini değiştirir, bunları sormak istiyoruz. Burada belli başlı kavramlar da var. Ee, hidayet gibi, ihtida gibi. İsterseniz bu kavramların tanımlarıyla başlayalım. Hidayet ne demek, ihtida ne demek, nasıl tanımlarsınız?
Bu din değiştirme meselesi bu Batı'da religious conversion kavramıyla karşılanıyor. Ve din psikolojisi alanının en temel konularından birisi. Size şöyle anlatayım. Harvard Üniversitesi'nde bin sekiz yüzlü yılların sonunda din psikolojisi ile ilgili dersler okutulmaya ve verilmeye başlandığında orada Stanley Hall'un ilk yaptığı dersin konusu din değiştirme konusu. Religious conversion, yani onların İngilizce ile anlatırsak bu konuda ilk ders yapıldı. O yüzden din psikolojisinin en temel konularından bir tanesi. Neden o verildi diyeceksiniz. O dönemlerde insanlar sürekli dini fikirlerini değiştirme, dini gruplar arası geçişler vesaire, bu tür konular çok problemli olduğu için ya da o günkü şartlarda çok merak edildiği için bunu sormuşlar. Yani insanlar neden dinlerini değiştirirler ya da dini gruplarını değiştirirler şeklinde ve bu konuyu da konuşulmuş. Bizim tabii ki Bu konuyu, yani religious conversion veya din değiştirme konusunu bizim e, coğrafyamıza taşıdığımız zaman, bizim dünyamızdan baktığımız zaman iki temel kavramla karşılaşıyoruz. Sizin de bahsettiğiniz gibi hidayet ve ihtida kavramları. Hidayet ve ihtida aslında ikisi de aynı kökten gelen kavramlar, Arapçadan geliyor. Hidayet bildiğiniz gibi doğru yol, doğruyu bulma gibi bir anlamı var. Ee, e, ve hidayet biz te- teknik anlamda terim olarak kullandığımızda daha çok kişinin din içi din değiştirme diyoruz biz buna. Yani işte hayatının belli bir döneminde Müslüman bir kültürde büyürken değişik nedenlerle e, bu dini yaşamayı ihmal etmiş, bu konuda gaflette bulunmuş bir insanın orta yaşlarda ya da daha sonraki hayatın belli bir döneminde bu kültürel olarak içine doğmuş olduğu dini kabullenip, benimseyip yaşaması durumuna biz hidayet diyoruz. O yüzden de insanlara genelde işte eğer kendi kültürümüzden bir insan olduğu zaman işte falanca hidayete erdi şeklinde bunu ifade ediyoruz. İhtida ise Arapçada biraz daha e, bab diyorlar. Neyse o Arapçadaki o kısmına girmeden anlatayım. Bir dinden başka bir dine geçiş. Yani dinler arası geçiş olarak tanımlanıyor. Yani Hristiyanken Müslüman olma ya da Yahudiyken Müslüman olma veya tam tersi bir duruma da böyle bir teknik terim kullanılıyor. Tabii ki irtidat kelimesi de kullanılıyor. Özellikle İslam'ı terk edenlere biz irtidat kelimesiyle karşılıyoruz. Hidayet ve ihtidayla biz o e, din değiştirme konusunu e, konuşuyoruz.
Hı hı. Tabii bu bir süreç hocam. Yani din değiştirmek bir anda olan bir şey değil. Bunun bir öncesi var, bir süreci var, bir de sonrası var. Bunları da ayrı ayrı incelediğimizde e, din değiştirmeden önce ne oluyor? İnsan nasıl bir süreç yaşıyor da, neler yaşıyor da din değiştirmeye karar veriyor mesela?
Yani tabii ki siz de söylediniz, bu bir süreç. Yani insan e, anlık bir kararla din değiştirmez. Bu çok zor bir şey. O yüzden e, biz bu konuyu araştırırken üç başlık e, altında ele alıyoruz bu konuyu. Öncesi, yani din değiştirme öncesi bireyin çocukluğundan itibaren, hatta bebekliğinden itibaren nasıl bir yaşantısı var? Nasıl bir aile yapısı var? Nasıl bir kültürel ortamda e, büyüyor? Dini aktarım söz konusu olmuş mu, olmamış mı? Yani bunların herhangi bir travmatik olay yaşamış mı gibi pek çok sebebe bakılıyor. Yani din değiştirme öncesi, din değiştirme sürecinde yani bir arayış, karar verme, şüphe gibi bu tür aşamalarda nelerle karşılaşmış ve sonrasında neler yaşamış. Din değiştirme sonuçta sadece bir din değiştirme değil, yani dini bir alanla sınırlı kalmıyor. Kişi dinini değiştirdiği zaman pek çok sorun yaşayabiliyor. Yani diyelim ki çoğunlukla Hristiyan olan bir ülkede siz Müslüman oluyorsunuz. Bunun getirdiği bir takım şeyler var, sonuçlar var, olumsuz veya olumlu ve insanlarla sosyal ilişkiler olsun, çalışma alanı olsun. Mesela ben İngiltere'deyken pek çok mühtediyle karşılaşmıştım. Bazıları şunlardan bahsetmişti. Yani hemen e, din değiştirdiğimde ilk e, aldığım sonuç benim işten kovulmamdı demişti. Mesela bir e, medya sektöründe çalışan birisiydi bir bayan. E, direkt atmışlar yani e, din değiştirdiğini öğrenince. Yani bu tür sonuçları da var. Yani bir bedelleri de var ve o insanlar onları da ödüyorlar. O yüzden öncesi, süreç ve sonrası şeklinde e, bu meseleyi ele almamız gerekiyor. Yani şöyle bir düşünecek olursak, yani öncesinde neler oluyor bu din değiştirenlerin hayatında? Biz çocukluktan başlıyoruz. Yani
Temelde belki de önce aileye bakmak gerekiyor.
tabii ki aile, aile yapısı, anne babayla ilişkiler.
Sosyal hayat.
Yani bir kere bağlanma süreci ta bebekliğe kadar gidiyor bu. Bu neden önemli diyeceksiniz? Çünkü o bebeklik dönemindeki kazanılan güven duygusu sonraki bütün hayatında kişinin referans noktası oluyor. Yani bir insana, bir başkasına güvenme ya da güvenmeme bununla alakalı. Veya Tanrı'ya ya da işte dine güvenip güvenmeme bununla alakalı bir şey. Bağlanmaya bakılıyor. Mesela güvenli mi, güvensiz mi bağlanma olmuş veya işte anne babayla ilişki nasıl? Mesela yapılan araştırmalarda şöyle bir şey çıkıyor. İnsanlar eğer anne babasıyla güvenli bir ilişki kurmuşsa daha sonra anne babasının o kültür aktarımına açık hale geliyorlar. Yani bu şu demek, yani eğer anne babasıyla güvenli bir ilişki kurmuşsa daha sonra anne babası onları dini konuda da, her konuda olduğu gibi dini konuda da sağlıklı bir şekilde yönlendirebiliyor ve çoğunlukla insanlar o anne babanın yönlendirmesine açık bir şekilde o doğrultuda ilerliyor. Veya işte mutsuz çocukluğu olan bazı şeyler var. Bazı örnekler var. Bu dönemde mutsuz bir çocukluk oluyor. Değişik sebeplerle işte anne baba ayrılmış ya da işte baba işte alkolik ya da anne alkolik. Çocukla yeterince ilgi gösterilmiyor ve mutsuz bir çocukluk dönemi geçiriyor. Bunlar daha açık hale geliyor din değiştirmeye. Her türlü din değiştirme, yani İslam'a geçişte de böyle veya Hristiyanlıkta kendi, mesela diyelim ki adam Quaker iken Adventist oluyor ya da işte Protestan iken Katolik oluyor, Katolikken işte Ortodoks oluyor gibi. Yani bu tür din değiştirmeye daha açık hale geliyorlar bu tür kişiler. Baba figürü çok önemli mesela. Baba çünkü otoriteyi temsil ettiği için E, eğer baba figürünün yokluğu veya zayıflığı, sessizliği vesaire, bunlar da din değiştirmede etkili oluyor. Aynı zamanda e, çocuk, gerek çocukluk döneminde gerekse gençlik döneminde kişilerin yaşamış olduğu olaylar, özellikle travmatik olaylar, yani kişiyi anlam arayışına sürükleyebilecek önemli olaylar. Bir mesela ölümle karşılaşma, sevdiği birini kay- kaybetme, bir yakınını kaybetme ya da herhangi bir olumsuz bir şeyin başına gelmesi. Bunlar da çok etkili oluyor din değiştirme konusunda. Özellikle ölümle karşılaşma, ölüm korkusunu ve kaygısını tetiklediği için çok önemli bir faktör olarak görülüyor. Biz, biz çünkü
Biz sizinle daha önce bir yayın yapmıştık hocam, ölümle yüzleşmek diye.
Evet.
Orada bir insanın ölüme yaklaştığı anda, e, ölüm hissini tattığı anda, bir kaza geçirdi veya bir olay yaşadığı anda aslında dinle bağının ne kadar kuvvetlendiği, sonrasında ne kadar dine yaklaştığı ile ilgili konuşmuştuk orada.
Tabii ki. Çünkü bir manevi bir arayışa yöneliyor.
Evet.
Yani işte ölüm son- sonuçta mutlak bir son ve bundan sonra neler olacak şeklinde pek çok şey var, örnek var. Yani mesela e, bizim e, ülkemizde mesela işte e, İslam hidayete eren diyelim, daha doğru olur. Sonrasından hidayete eren kişilerin bu tür anlatılarını çok net görebiliriz. İşte bilmem kimin cenazesine katıldım. O cenazeden sonra orada düşündüm. Bir arayışa, bir sorgulama sürecine girdim. Ondan sonra e, İslam'a ve dine yöneldim şeklinde. Veya mesela Cat Stevens'ı e, bilirsiniz. Yani Yusuf İslam e, oldu daha sonrasında bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Müslüman olduktan sonra. Onun mesela bir deneyimi var. Büyük okyanusta yüzerken bir boğulma tehlikesi geçiriyor. Ve orada işte e, eğer Tanrım beni kurtarırsan senin hakiki dinini arayacağım diye bir söz veriyor. O aşamada, yani o kısa bir süre içerisinde ve oradan bir şekilde kurtuluyor ve kurt daha sonra da gerçekten böyle bir arayış içerisine giriyor ve işte Kur'an-ı Kerim okuyor ve İslam'ı kabul ediyor ve bu önemli bir şey çünkü o deneyimler birike birike onların din değiştirme sürecini etkiliyor. Veya işte e, travmatik olaylardan bahsettik. Bunlar pek çok sorgulamaya, yani insanoğlunu anlam arayışına sürükleyecek her türlü deneyim çocuklukta ve geçmişte, yani din değiştirme öncesinde insanın düşünme biçimini etkiliyor ve doğal olarak da sorgulamasını ve din değiştirmesini etkileyebiliyor.
Hı hı. Evet, gerçekten zor bir süreç, eee, ama, eee, büyük de bir değişime sebep olmuş oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki bu süreçlerden sonra insan din değiştirmeye karar verdikten sonra burada biraz, eee, örneklerinize de yine başvurmanızı isteyeceğim hocam. Bir insan din değiştirdiğinde nelerle karşılaşıyor, neler yaşıyor? Bunun psikolojik olarak yükü nasıl, hayattaki karşılığı nasıl sizce?
Evet. Yani mesela şeyi düşünün, ben e, yurt dışındayken bu e, Özellikle yurt dışında şehadeti camide herkesin önünde yapılır ve işte bir din değiştirme tabii ki öncesinde karar vermiştir ama o son seremoni yapılır.
Hı hı.
İşte kelime-i şehadet getirir ve insanlar camide onu tebrik ederler. Birkaç tane öyle şeye katıldım, bu tür merasime katıldım. Orada şunu düşünmüştüm. Yani bundan sonra bu insanın nasıl bir sosyal hayatı olacak?
Evet.
Yani din değiştirme sadece bir dini bir karar değil. Çünkü siz din değiştirdiğiniz zaman pek çok sosyal ilişkinizle ilgili kararlar almış oluyorsunuz.
Aslında bir kimlik değişimi de oluyor.
Kesinlikle bir kimlik değişimi. Yeme içme alışkanlıklarınızda değişim oluyor. İşte gündelik hayatınızla ilgili pek çok şeyi değiştiriyorsunuz. Yani işte özellikle mesela kadınlar daha farklı şeyler, zorluklar yaşıyor. İşte mesela başını örtecek mi, örtmeyecek mi? Yani çoğunlukla Müslüman olmayan bir ülkede yaşıyorsanız doğrudan görünen bir etki olduğu için mesela başörtüsü bir zor bir karar ve temsil o olduğu için doğrudan zor bir karar oluyor.
Temsiliyet yükü oluyor. Evet.
İşte örteyim mi, örtmeyeyim mi gibi. Veya işte işte içkili bir ortama gittiğim zaman nasıl davranacağım? Veya işte daha önceden kazanmış olduğu kötü alışkanlıklar varsa bunları nasıl terk edecek? Namazı nasıl kılacak? Hangi kültüre göre dini yaşayacak? Bir de o var. Mesela işte Araplar gibi mi dini yaşayacak, Türkler gibi mi yaşayacak, Pakistanlılar gibi mi yaşayacak? Onlar için bunların hepsi bir sorun. Yani yeni din değiştiren için bunların hepsi büyük büyük sorun.
Evet.
Ama tabii ki eğer çok e, e, sağlıklı bir süreç yaşamış ve güçlü bir karar vermişse bunun arkasında duruyor. Yani mesela biraz önce verdim örnek olarak Yusuf e, İslam örneğini düşündüğümüz zaman e, yani bin dokuz yüz yetmişlerin pop starı, dünyaca meşhur birisi, e, Müslüman olmaya karar veriyor ve birdenbire e, müziği bıraktığını açıklıyor.
Evet.
Herkes şok oluyor tabii ki, yani niye bırakıyor? Bir sürü hayranı var vesaire. Ama niye niye öyle düşünüyor? Çünkü o kimliğinden uzaklaşması gerekiyor. Yani pop yıldızı olan e, o kişiden uzaklaşması gerekiyor ve hızlı bir, rigid bir karar alarak oradan uzaklaşıyor. Müziği bırakıyor. Tamamen farklı bir kıyafet giyiyor. Bundan sonra bu şekilde diyor. Daha sonra belki beş on yıl sonra yavaş yavaş o önceki geçmişiyle barışıyor. Ne yapıyor? Tamam diyor, müziği ben kullanabilirim ama ilahi söyleyebilirim. Çok fazla enstrüman kullanmam ama def kullanırım mesela gibi. Bir müddet mesela öyle devam ediyor. Neşit tarzında ilahilerle işte ve müziği İslam eğitiminde kullanabileceğini söylüyor. Mesela e, alfabeyi e, İslami bir versiyonda sunuyor. Daha sonra ne yapıyor? İyice artık kimlik, kişilik oturduktan sonra o ta bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki o şarkılarına geri dönüp elinde gitar Ve eskiye geriye dönmekten hiç korkmadan bunları bir, büyük bir güven içerisinde söyleyebiliyor. Yani Yusuf İslam'la Cat Stevens barışmış oluyor.
Evet.
Ve ama bu kaç yıl sürüyor?
Çok uzun bir ömür.
Çok yirmi, yirmi yıla yakın bir süreç oluyor.
Evet, evet, gerçekten öyle.
Tabii ki hepsi o, o şekilde bitmiyor. Yani bazı insanlar birkaç yıl içerisinde tekrar o eski geldikleri kültüre ya da o din konusunda daha önceki pozisyonuna geri dönüyor. Ee, veya işte başka kırılmalar yaşıyor. Daha farklı farklı şeyler oluyor. O yüzden de e, kolay bir süreç değil. Din değiştirme sadece din alanıyla kalan bir şey değil. Bütün hayatı etkileyen bir şey. Aslında kişiler din değiştirirken kesinlikle bütün hayatının etkileyen bir karar vermiş oluyorlar.
Büyük bedeller de ödüyorlar aynı zamanda.
Kesinlikle çok büyük bedeller ödüyor.
Ee, burada farklı duygular da mümkün. Suçluluk, pişmanlık gibi. Oradaki, e, değişikliğin yükü nasıl yansıyordur hocam? Bunu nasıl görmek?
Tabii ki e, kimisi yani pişman oluyor bu değişimden dolayı. Kimisi tekrar eski e, günlerine geri dönmek istiyor. Bu tür şeyler veya bu buna rağmen almış olduğu kararın arkasında duruyor, hala şey yapıyor, daha istikrarlı bir şekilde devam ediyor ama bundan hiçbir zaman kurtulamaz zaten insan. Yani bundan on yıl olsa da yirmi yıl olsa da aklında her zaman şöyle bir soru olabilir. Acaba şöyle olsaydım nasıl bir hayatım olurdu gibi. Bundan hiçbir zaman kurtulamaz. Ama sonuçta insanoğlu e, ağırlıklı olarak karar verdiği, istikrar bulduğu şekilde hayatına e, devam ediyor ve o onun kimliği haline geliyor. Abi tabii ki şey yapıyor, yani çok zorluklar yaşıyor. Mesela ben bir, bir, bazılarıyla konuştuğumda mesela geçmişiyle ilgili düşündükleri ya da zorlandıkları şeyleri konuştuğunuzda mesela birisi şey anlatmıştı, mesela bir arkadaşım, ya ben en çok hani her şeyi kabullendim, zorlanmadım ama mesela işte domuz jambonu yiyordum çocukluğumda. Onu çok özlüyorum. Yani aslında tabii ki sadece o, o jambonu özlemiyor. O çocukluğundaki o ev ortamı, o işte bir masa etrafında toplanma, o gün o, o şeyi özlüyor belki ama bunda zorlandığını söylüyordu. Veya bir başkası şey söylemişti. Yani ben e, Müslüman olmadan önce çok içki içen birisiydim. Yani belli ara şeylerim vardı, düzenim vardı. O şeyi bırakmam çok zor oldu diyor. Yani eğer bir alışkanlığı varsa, e, e, diyelim ki İslam'a geçmeden önce onları bırakması, oradan kurtulması biraz daha zor oluyor. Mesela e, bir meşhur bir roman var, Mühtedi diye bir roman. Orada mesela e, Kılıç Ali Paşa'yı falan anlatıyor, Osmanlı zamanındaki bir şeyi. Orada bir kadın var mesela, o da Hristiyanlıktan İslam'a geçmiş.
Ama hamurla oynuyor mesela. Ama o şeylerde Müslüman olmasına rağmen o hamurdan bir Meryem heykeli yapma isteğinden bahsediyor zaman zaman. Yani bu kolay bir şey değil. Sonuçta insanların bir geçmişi var, çocukluğu var, çocukluğunda yaşamış olduğu bir sürü sembol, sembol var vesaire. Çünkü e, bir başka arkadaşım mesela söylemişti, e, çocukluğu boyunca kiliseye gitmiş. Kilisedeki şeyler, semboller, renkler, müzik hepsi onun zihninde duruyor. Bunların hepsini tabii ki bir çırpıda silemiyor. Yavaş yavaş e, yeni kimliğine alıştıkça, yeni dinini yaşadıkça, uyguladıkça yavaş yavaş oturan bir süreç bu.
Evet. Genel olarak hani diğer dinlerden İslam'a geçişten bahsetmiş oldunuz. Bir de Müslümanlığı, İslam'ı terk edip başka dinlere geçenler var hocam. Bunları nasıl değerlendirmek gerekir? Buradaki e, hissedilen İslam'ın içinde bazı e, otoriter durumları, bazı dini ibadetlerin sorumluluklarından kaçmak isteyenler, ayrılmak isteyenler var. E, genel olarak şu anda gördüğümüz gençlerde de din değişimiyle ilgili, dinden uzaklaşmayla ilgili durumlar var. Bunları nasıl gözlemliyorsunuz?
Burada çok farklı şeyler var, faktörlerin olduğunu söyleyebiliriz. Bunları da bizim din psikolojisi alanında çalışıyoruz. Türkiye'de Hristiyanlaşma veya da, ya da işte Budist kültüre geçme gibi bu tür şeyleri de çalışıyoruz. Veya işte dinden uzaklaşıp deist ya da ateist eğilimlere uzaklaşma gibi bu tür konular tek tek konuşulması gereken şeyler. Ama genel olarak tabii ki e, dijitalizmin önemli bir etkisi var. Yani artık e, eskiden insanlar çoğunlukla e, içinde bulundukları kültürel ortamda yetişiyorlardı ve o kültürel ortamın bir sınırlılığı ve bir koruyuculuğu da vardı. Yani işte dini motiflerle büyüyorsunuz, belli işte diyelim ki İslami bir kültürde yetişiyorsunuz ve bunun bir kendine göre bir koruyuculuğu var. Ama artık şimdi beş yaşından itibaren ya da altı yaşından itibaren veya işte çok genç yaşlardan itibaren çocuklar videolarla, o dijital dünyanın kendilerine sunmuş olduğu imkanlarla çok farklı dini fikir ve kültürle karşılaşıyorlar. Yani bugün mesela bakıyorsunuz dindar bir ailenin kızı bir işte Kuzey Kore'den bir pop yıldızı gibi giyinebiliyor. Onun fikirlerini kabul edebiliyor veya onun gibi hayatını yaşayabiliyor. Yani bu, bu tür şeyler tabii ki çok daha yaygın bir şekilde oluyor. Tabii bunlar e, bu alanda pek çok gencin sorgulamalarını artırıyor. E, işte bu süreçte de özellikle ebeveynler sadece baskıyla ve otoriter bir tutumla var olanı koruma yoluna gidiyorlarsa bu, bu da tabii doğal olarak bu süreci daha kötü bir hale e, sürüklüyor. Bir de tabii ki modern bir dünyada yaşanıyor. O modernizmden etkileniyor. Artık herkes daha bireyci bir tavır sergilemesi e, gerekiyor ya da onu sergilemek istiyor. Ve tabii bu süreçte e, sağlıklı bir ilişki kurulamazsa çocuklarla ve kavga alanı sadece din olursa çocuklar da tabii doğal olarak ailesiyle ve ebeveyniyle bu kavga alanını din alanına taşıyıp hmm. sen beni böyle olmamı istiyorsan al senden intikamımı alıyorum, seninle kavgam buysa ben burada yokum şeklinde bir tercihte de bulunabiliyor ve bunun tabii ki olumsuz sonuçları oluyor. E, bu, bu nedenle özellikle bu tür konularda ailelerin gerçekten bence ciddi yardımlar almaları gerektiğini düşünüyorum.
Yani illa bir kavga olacak o çocukla aile arasında. O kavgayı başka yerlere aktarmak gerekiyor.
Başka bir alanda yapılabilir bu ama e, din alanına taşındığı zaman e, bu kavganın sonucunda kaybeden e, dini alan oluyor. Hmm. Ve çocuk oradan kurtulmak istiyor. Eğer diyor ben benim bütün şeyimi engelleyici olan kısmım buysa ben burada yokum e, şeklinde bir terk ediş olabiliyor. Tabii ki bunlar dediğim gibi sorunlu ve problemli e, ebeveyn çocuk ilişkilerinde ortaya çıkıyor. Normalde nedir? Biraz önce de söylediğim gibi güvenli bir bağlanma, güvenli aile ilişkileri, ebeveyn ilişkileri olan şeylerde, ortamlarda genelde çocuklar anne babasını takip eder. Anne babasının kararını, onların tercihlerini e, takip ederler. Ama tabii ki her ailede böyle ortamlar olmuyor.
Hı hı hı. Peki tasavvufi motifler hocam din değişikliğinde nasıl bir etkiye sahip sizce? Bunları nasıl görürsünüz?
Yani din değiştirme ile ilgili, özellikle İslam'a geçişle ilgili çalışmalara baktığınız zaman tasavvufi yorumların ve tasavvufi grupların din değiştirmede çok büyük etkisinin olduğunu biz görüyoruz. Bunun en temel nedeni de tasavvufi söylemin daha hümanist ve özellikle batılı insanları daha çok cezbedici bir tarafının olması. Yani mesela işte Mevlana'nın bir misyonu veya farklı farklı işte tarikatların ya da sufi yorumların insanlar tarafından daha hümanist, daha insancıl, daha kabullenici ve kapsayıcı bir yorum olarak görülmesi o, o insanların İslam'a tasavvufi yollarla şey yapmasını, yani kabullenmesini kolaylaştırıyor. Tabii ki burada o yorumları taşıyan insanların yaklaşımı da oldukça önemli. O insanlar da genelde daha açık, daha insancıl, insanları daha böyle dışlayıcı, zorlayıcı ve kimlikleri kimlikleriyle onları mahkum edici şekilde yaklaşmayıp Bir tür strateji. Yani isterseniz buna e, misyonerlik deyin, isterseniz tebliğ usullerine uygun olma deyin. Ama bunu e, pedagojik olarak daha uygun görüyorlar ve bunu daha sağlıklı bir şekilde uyguladıkları için biz e, tasavvufi yorumların, tasavvuf kanalıyla İslam'a geçişlerin de önemli bir e, şey olduğunu, yani e, çoğunluk olduğunu görebiliyoruz.
Hı hı. Oradaki hümanist bakış çoğu zaman etkili oluyor diyorsunuz.
Kesinlikle daha etkili oluyor.
E belki bizim de dini anlatırken bu bakıştan faydalanmamızın büyük etkisi olacaktır.
Tabii ki o, o oradan istifade edilebilir. Çünkü sonuçta insan olarak hangi dinden olursa olsun pek çok insanın ortak noktası var.
Evet.
İnsan olmamız ve insani değerler. O ortak paydadan yürü, yürüyebiliriz.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için, katılımınız için sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, din değiştirmenin psikolojisi hakkında konuştuk bugün. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.